Evet, bu derste size ana fikri anlatacağım ama öncesinde üzerinde durmak istediğim bazı noktalar var. Bir ders hazırlamadan önce kısa bir araştırma yapıyorum. Konuyla ilgili video derslere hızlıca göz atıyorum. Elimdeki kaynakları tarıyorum ve işin içine biraz da kendi tecrübelerimi katarak bir ders hazırlamaya çalışıyorum. Ama kaynaklarda ya da çevrim içi derslerde hep bir reçete çıkarma gayreti olduğunu görüyorum. Öğrenciler neyi nasıl yapacaklarının bir reçetesini beklerken dersi hazırlayanlar da 5 dakikada Beşiktaş, paragrafta fulleten teknikler diye başlıklarla kaynak hazırlama derdindeler. Yani böyle bir şey mümkün olsaydı sınavlarda tüm öğrencilerin tırnak içinde söyleyeyim fullemesi lazımdı. Türkçe dersi anlatan birisi bu kavramı nasıl kullanır onu da anlamıyorum gerçi de. Neyse. Demem o ki herkes için bir reçete yoktur. Öğrenilmesi gereken temel noktalar herkes için geçerlidir. Ama sonrası öğrencinin çalışmasına, harcadığı emeğe, yaşadığı tecrübeye göre şekillenir. Bu yüzden burada anlatacaklarımın ya da diğer kaynaklarda anlatılanların aslında sizin için çıkarılmış bir reçete olmadığını bilmeniz gerekir. Anlatılanları harfiyen uygulayarak da %100 başarıyı yakalayamazsınız. Bunun için çaba sarf etmeniz gerekir. Şimdi gelelim konumuza. Her paragrafın bir yazılma amacı vardır. Yoksa kimse durduk yere hadi bir paragraf yazayım demez.
Hocam, ben bir paragraf yazarına denk gelmiştim de.
Söyle yavrum.
Benim bir amacım yok, öğrenciler fıtık olsun diye yazıyorum demişti.
İşte onun da amacı öğrencileri fıtık etmekmiş. Bu da bir amaç sayılır. Devam edelim. İşte bu amaç bize paragrafın ana fikrini verir. O zaman başlığımızı atalım. Paragrafta ana fikir. Nedir ana fikir ya da ana düşünce? Paragrafta asıl anlatılmak istenen, yazarın vermek istediği mesaj, okuyucunun çıkaracağı ders bize paragrafın ana fikrini, ana düşüncesini verir. Tanımda üzerinde durulacak çok bir nokta yok. Ancak ana fikrin özelliklerine baktığımızda çok fazla ayrıntı söz konusu. O yüzden madde madde üzerinde durup açıklayacağım. Dilerseniz siz de bu sırada not alabilirsiniz. Ana fikirler kesin bir yargı bildirir ve cümle halindedir. Öncelikle bunu bilmemiz gerekiyor. Yani insan sağlığında sporun önemi söz grubu bir ana fikir olamaz. Çünkü burada bir yargı yoktur. Ama insan sağlığı için spor yapmak çok önemlidir derseniz bu bir ana fikir olabilir. Artık bir yargı bildirmektedir çünkü. Ana fikir öznel de nesnel de olabilir. Ama sizin yaklaşımınız mutlaka nesnel olmalıdır. Yani ben bu fikre katılmıyorum diyemezsiniz. Çok biliyorsan otur sen yaz da sınavda onu soralım derler adama. Öyle kalırsınız. O yüzden paragraftaki ana fikri kabul etmeniz ya da etmemeniz sorular için önemli değildir. Konu ve başlıkta olduğu gibi ana fikir de parçanın tamamını kapsayacak nitelikte olmalıdır. Basit bir örnek verelim. İnsan sağlığında beslenme ve spor konulu bir paragraf varsa ana fikrimiz insan sağlığında beslenme çok önemlidir olamayacağı gibi insan sağlığında spor çok önemlidir de olamaz. Çünkü her iki yargı da paragrafın tamamını kapsamıyor.
Nasıl olacak peki? Sağlıklı beslenme ve spor insan sağlığı için çok önemlidir dersek kapsayıcılığı sağlamış oluruz. Buraya bir parantez açalım. Bu konuyu içeren bir paragraf okudunuz ve kendinize bir ders çıkaracaksınız. Kendi kendinize demek ki sadece spor yapmak değil, aynı zamanda sağlıklı beslenmek de bizim hayatımız için önemlidir demeniz sizin ana fikre ulaşmanızı sağlayabilir. Kalıba dökecek olursak herhangi bir paragraf için demek ki böyle yaparsak şöyle olur şeklinde ifade edebiliyorsanız ana fikre ulaşmış olursunuz. İşin içinden çıkamadığınız zamanlarda bu kalıbı kullanabilirsiniz. İkinci bir parantez daha açalım. Bu dersler testlere yönelik oluyor ama öğretim testlerden çok daha fazlasıdır. Test soruları bizleri belirli kalıplara itiyor. Nedir o kalıplar? Özellikle ana fikir için. Sorular adeta şöyle söylüyor. Bak, burada tek bir ana fikir var. Herkes onu bulsun. Bu sefer öğrenci karşısına çıkan her metinde tek bir ana fikir arıyor. Oysa metinler ya da kitaplar tek bir ana fikri işlemek zorunda değildir. Kaldı ki herhangi bir kitaptan öğrenciler farklı farklı dersler de çıkarabilirler. Dolayısıyla test konularıyla ilgili değerlendirmeleri öğretimin tümüne yaymamaya özen göstermelisiniz. Paragraflar ya da yeni nesil metinler zaman öldüren sorulardır. Burada özellikle de ana fikir bağlamında çok önemli bir taktik var. Ana düşünce genellikle, bakın genellikle diyorum, her zaman demiyorum. Genellikle paragrafın ya başındadır ya da sonundadır. Daha zor sorularda ise paragrafın tümüne yayılır ve okurun çıkarım yapması beklenir. Paragrafın geneline yayılan ana fikir daha çok lise seviyesinde oluyor. Ortaokulda ise ana düşünce paragrafın ya başında veriliyor ya da sonunda veriliyor. Ana düşünce eğer paragrafın başında veriliyorsa sonrası bu düşünceyi açıklamakla geçiyor. Eğer ana fikir sondaysa o zaman yazar baştan sona fikrini açıklar ve ana düşünceyle paragrafını sonlandırır. Ana düşünceyle sonlandırmadan önce de burada bağlayıcı ifadeleri kullanıyor. Neler onlar? Böylece, o halde, bana göre, kanımca, başka bir deyişle, işte bundan dolayı, kısaca söylemek gerekirse, dolayısıyla, demek oluyor ki, özetlemek gerekirse ve benzerleri. Bakın tekrar ediyorum, genellikle. Yani illaki paragrafın başında ya da paragrafın sonunda olacak diye bir şart yok. Bunu da unutmuyorsunuz. Bu bilgiyi nasıl kullanabiliriz? Soruyu okudunuz ama ana fikri bulamadınız. Paragrafı ikinci bir defa okumaktansa paragrafın ilk cümlesine ve son cümlesine tekrar bir bakmanız size avantaj kazandıracak. Hala ana fikri bulamadıysanız bu paragrafı tekrar okumanızda fayda vardır. Ana fikir konusunu kapatmadan önce yardımcı fikirlerle alakalı bir parantez açmak istiyorum. Bu parantezin devamında sizinle bir paragraf sorusu yazacağız ve önceden belirlediğimiz ana fikri bir paragrafla okuyacağız, sunacağız. Ama öncelikle yardımcı düşünce üzerinde duralım. Nedir yardımcı düşünce? Kavramın kendisinden yola çıkarak bu soruyu düşünmenizi istiyorum.
Adı üstünde bu düşünce bir şeye yardım ediyor. Ama neye? Cevap çok basit. Tabii ki ana fikri okuyucuya en iyi şekilde iletmeye. Şimdi biz yazarız ve elimizde herkesin bilmesini istediğimiz bir düşünce, yani bir ana fikir var. Bunu herkesin anlaması bizim için çok önemli. O zaman ne yapacağız? Oluşturacağımız paragrafta okuyucuya farklı yollar açarak okuyucunun bu fikre en kısa yoldan ulaşmasını sağlayacağız. Peki okuyucuya nasıl farklı yollar açabiliriz? Dersi durdurarak bunu da bir düşünün. Mesela anlatmak istediğimiz ana fikri tanımlayabiliriz. Bu ana fikirle ilgili bir örnek verebiliriz. Ya da bu alanda tanınmış bir insanın sözüne yer verebiliriz. Ki tanık göstermeler bizi doğrudan ana fikre götürür. Yine düşüncemizi destekleyen sayısal veriler varsa bunları sunabiliriz. Ya da elimizde bu olayla paralel başka bir olay vardır ve biz bu iki olayı kıyaslayabiliriz, yani karşılaştırırız. Vesaire. Bu daha uzar gider. İşte başvurduğumuz bu yollar bize yardımcı düşünceleri verir. Çünkü yardımcı düşünceler okuyucuyu ana fikre en iyi şekilde götüren düşüncelerdir. Yardımcı düşüncelerle ilgili soruların en belirgini hangisi bu paragraftan çıkarılamaz sorularıdır. Gördüğünüz gibi düşüncemizi geliştirmek için birden fazla yardımcı fikre başvuruyoruz. Dolayısıyla da paragrafta ulaşılabilecek birden fazla yardımcı düşünce olduğu anlamına geliyor bu. Tam da bu noktada paragraf soruları yazan kişiler şıkları düzenlerken yardımcı düşünceleri eş anlamlı, yakın anlamlı kelimelerle tekrar ifade edebiliyorlar. Ya da yine bir düşünceyi zıt anlamlı kelimeler kullanarak da aynı şekilde ifade edebiliyorlar. Şöyle düşünün, var demek yerine yok değil demek aynı şeydir. Paragrafta var diyor, şıklarda var demiyor da yok değil diyor. Halbuki aynı şeyi ifade etmiş oluyor. Burada izlenmesi gereken en önemli yol, verilen şıklardaki düşünceyle paragrafta onu karşılayan düşünceleri eşleştirmektir. Bu bizi yanlış yapmaktan alıkoyacak ve dikkatimizi paragrafa toplamamıza yardımcı olacaktır. Yardımcı düşünceyle ana fikri ayırt etmek için yine kapsayıcılığa bakmamız gerekiyor. Yardımcı düşünceler ana fikri açıklayıcı durumda olduğu için özeldir. Ama ana düşünce paragrafın tümünü kapsamalıdır. Biraz önceki insan sağlığında beslenme ve spor konulu örnekten devam edelim. Paragrafta bilim insanları spor yapan insanların spor yapmayanlara göre 5 ila 10 yıl fazla yaşadığını gözlemlemişlerdir düşüncesi yer alıyor olsun. Bu düşünce insanların hayatında spor yapmanın önemini destekleyen bir düşüncedir. Burada sayısal verilere başvurularak ana fikrin okuyucuya benimsetilmesi amaçlanmıştır. Ana fikirle karşılaştırdığımızda bu düşüncenin daha özel olduğunu ve paragrafın tümünü kapsamadığını görüyoruz. Dolayısıyla bu düşünce ana düşünceyi destekleyen bir düşüncedir. Yani yardımcı düşüncedir. Şimdi sizlerle bir paragraf yazalım.
Paragraf yazmak en az paragraf soruları çözmek kadar önemlidir. Neden mi? Çünkü paragraf sorularında kendinizi yazarın yerine koyabilirseniz soruları daha kolay cevaplayabilirsiniz. Bu açıdan okuduğunuz kitaplardan ya da kendi düşüncelerinizden oluşan paragraf soruları yazmanız, bu soruları arkadaşlarınıza sormanız hem size hem de arkadaşlarınıza katkı sağlar. Kendiniz soru yazarak soruları hazırlayanların yaşadığı süreçleri öğrenmiş olur ve paragraf sorularını çözerken dikkat edilmesi gereken noktaları birinci elden fark etmiş olursunuz. Şimdi elimizde bir ana fikir var diyelim. Gündeme uygun olarak korona salgını dünyanın bir virüs karşısında ne kadar çaresiz olduğunu göstermiştir. Ana fikrimiz bu olsun. Biz bu ana fikri ya paragrafın tümüne yayacağız, ya başına ya da sonuna koyacağız. Biz önce ana fikrimizi paragrafın başına koyalım. Dünya hazırlıksız yakalandı. Görünen o ki Covid-19 salgını dünyanın bir virüs karşısında ne kadar aciz kaldığını ispatlamış oldu. En baştan
Hani paragrafın başında ana fikir veriliyordu.
diye düşünen sazanlara bir müjdemiz var. Paragrafın başı demekle paragrafın ilk cümlesini kastetmiş olmuyoruz. İkinci cümlede de olsak hala paragrafın başındayız. Zira paragrafların kendi içinde giriş, gelişme ve sonuç bölümleri de vardır ve yazarlar bu bölümleri diledikleri gibi düzenleyebilirler. Evet, sazanları da yanımıza aldığımıza göre devam edelim. Ana fikri paragrafın başında verdiysek devamında bu fikri okuyucuya en iyi şekilde açıklamaya çalışalım. Nereden mi biliyorum? Tabii ki eldeki verilerden. Şu ana kadar dünya genelinde 5 milyonun üzerinde bir vaka, 330 binin üzerinde de ölüm tespit edilmiş. Burada ne yaptık? Sayısal verilerle ana fikrimizi destekledik. Devam edelim. Teknolojik ilerlemenin dünyayı kurtarmadığı da ortada. Bu satırları kaleme aldığımızda aşı henüz bulunmamıştı ve bilim insanlarının ortak açıklamasına dayanarak söyleyebiliriz ki uzunca bir sürede bulunmayacak. Burada teknolojik ilerlemeyle karşılaşılan salgının önlenemediğini, dolayısıyla dünyanın bir çözüm üretmekten aciz olduğunu bilim insanlarının görüşlerine de yer vererek ayrıntılandırdık. Bu yaşadığımız ilk salgın mı? Değil. Ama geçmişteki salgınların çözümü varken teknolojik imkanlardan dolayı verilerine sahip değiliz. Şimdi ise elimizde bolca veri var ama bir çözümümüz yok. Anlayacağınız dünya bir süre daha bu hastalıkla cebelleşecek. Paragrafı uzatmak mümkün. Burada şunu da belirteyim. Paragrafın içeriğini doğru olarak kabul etmeyin. Çok fazla araştırılmadan sadece örnek verebilmek amacıyla böyle bir paragraf yazıldı. Son olarak bir karşılaştırma ile paragrafımıza ne yaptık? Son verdik. Bu paragrafa soru yazmayı da size bırakıyorum. Şimdi de ana düşüncemizi paragrafın sonuna alalım. Tabii bunun için paragrafta ufak tefek değişiklikler yapmamız gerekecek. Dünyamız hasta ve bu hastalığa hazırlıksız yakalandı. Neyden mi bahsediyorum? Tabii ki Covid-19 salgınından. Eldeki verilerle şu ana kadar dünya genelinde 5 milyonun üzerinde bir vaka, 330 binin üzerinde de ölüm tespit edilmiş. Teknolojik ilerlemenin dünyayı kurtarmadığı da ortada. Bu satırları kaleme aldığımda aşısı henüz bulunmamıştı ve bilim insanlarının ortak açıklamasına dayanarak söyleyebiliriz ki uzunca bir sürede bulunmayacak.
Bu yaşadığımız ilk salgın mı? Değil. Ama geçmişteki salgınların çözümü varken teknolojik imkanlardan dolayı verilerine sahip değiliz. Şimdi ise elimizde bolca veri var ama bir çözümümüz yok. Görünen o ki Covid-19 salgını dünyanın bir virüs karşısında ne kadar aciz kaldığını ispatlamış oldu. Bu şekilde yazdığımızda da ana düşünceyi sona almış olduk. Burada farkındaysanız paragrafın başından görünen o ki söz kalıbına kadar sadece açıklama yaptık. Sonrasında düşüncelerimizi ana fikrin etrafında ne yaptık? Birleştirmiş olduk. Şimdi aynı ana düşünceyi paragrafın tümüne yaymak istersek ne yapabiliriz ona bakalım. Dünyamız hasta ve bu hastalığa hazırlıksız yakalandı. Neyden mi bahsediyorum? Tabii ki Covid-19 salgınından. Eldeki verilerle şu ana kadar dünya genelinde 5 milyonun üzerinde vaka, 330 binin üzerinde de ölüm tespit edilmiş. Teknolojik ilerlemenin dünyayı kurtarmadığı da ortada. Bu satırları kaleme aldığımda aşısı henüz bulunmamıştı ve bilim insanlarının ortak açıklamasına dayanarak söyleyebiliriz ki uzunca bir sürede bulunmayacak. Bu dünyamızın acizliğidir. Bu yaşadığımız ilk salgın mı? Değil. Ama geçmişteki salgınların çözümü varken teknolojik imkanlardan dolayı verilerine sahip değiliz. Şimdi ise elimizde bolca veri var ama bu verilerden yola çıkarak ortaya koyabileceğimiz bir çare maalesef yok. Bu şekilde de ana fikrimizi doğrudan vermedik farkındaysanız. Sadece ima ettik ve paragrafın geneline yaydık. Paragrafı yazdıktan sonra soruları oluşturmaya başlarsanız hem ana düşünce hem de yardımcı düşüncelere çok rahat ulaşırsınız diye düşünüyorum. Bu dersimiz de bu kadar. Sorusu olan var mı?
Hocam, bu konu sınavda karşımıza gelir mi?
Bakayım, vallahi şimdi yola çıksa sınava yetişir diye düşünüyorum. İşte bir saçmalardan seçmelerle daha yıktık perdeyi eyledik viran. Gidelim sahibine haber verelim hemen.